Evet benim güzel yavrum çocuklarım. Çocuklarım bu haftalıkta programımız başladı. Hep beraber ismini haykıralım mı programın bebeler?
Yaşasın medya saati. Yaşasın medya saati. Yaşasın medya saati.
Sen de söyle.
Yaşasın medya saati.
Bir daha bağır.
Yaşasın medya saati.
Midye saati. Aferin Hanzadem benim. Yaşasın midye saati. Midye. Hanzadem midye. Evet çocuklar. E, kızım. Lütfen. E, çocuklar. E, oğlum lütfen. E, çocuklar emret komutanım. E, bir tane Mustafa Altıoklar diye e, saçı uzun bir adam var. Eski tabip kendisi, Hipokrat yeminli yönetmen diye de geçiyor. E, çocuklar kendisinin saçı uzun ve birazcık yağlı. E, kendisi çok çalışmaktan e, böyle bir sistem çocuklar. Hep e, bir materyalle uğraşır. E, diye mesela asansör diyor mesela, hemen film yapalım. Banyoya giriyor, hemen buradan film yapalım. E, tretuvar görüyor, hemen buradan e, film yapalım. Efendime söyleyeyim işte kedi görüyor, ay kedinin dünyası film yapalım filan falan, böyle bir adam yani vücut film atıyor dışarı, film atıyor vücut dışarı. Adamın vücudundan film atıyor dışarı tabipken fark ediyor bunu bir gece nöbetinde. Çocuklar bu adamın bir dizisi var bu şeyin Mustafa Altıoklar'ın Emret Komutanım diye Türkiye'nin bir mozaiğini canlandırıyorlar. Laz'ından tut da Kemal Sunal'ına kadar Türkiye mozaiğinin içinde ki bütün metalar içinde bulunuyor. Ayrıca bir askerlik içerisinde geçen bir çocuklar dizi. Ancak askeriyede olmayacak şeyler de bulunuyor bazı içinde. Mesela Şebnem Şefer. Hiçbir askeriyede Şebnem Şefer çocuklar elini kolunu sallaya sallaya hemşire olamaz. Kusura bakmayın, taburun kapısından girdiği anda üç adım sonra knockout, affedersin. Yani çocuklar bunları es geçmemek lazım. Kafayı da bunlara yani hep de birinci çıkıyor ya. Ya bir muallak çocuklar, cumartesi bir, pazar bir, öbürü gün üç. Tekrarı. Yani bir, e, çocuklar e, bunu anlamak mümkün değil. Totali de A B C'de. Anlamak mümkün değil. Bir muallak oralar çocuklar. E, çocuklar Serap Ezgü'yle biz bize yavrum. Oğlum yazma, oğlana yazma, bırak. Çocuğu bırak rahat. Serap Ezgü'yle biz bize çocuklar. Ee, bir tane e, Serap Ezgü diye böyle e, kısa kızıl Amerikan tıraşlı saçlı bir kadın var. Kısa kızıl Amerikan tıraşlı kozmopolit kadın diyoruz. Kendisine kısa kızıl Amerikan tıraşlı kozmopolit kadın. Bu kısa kızıl Amerikan tıraşlı kozmopolit kadının bir talk show var çocuklar. Ancak talk show bir e, şey, e, e, affedersin sorun şovu haline dönüşüyor. Çünkü oraya çıkan bazı kadınlar aynıları bizi şeyde çıkıyorlar. E, efendime söyleyeyim yaşındadır ya bunda ya e, Esra Ceyhan'ın e, şov bize filan da katılıyorlar. E, bu kadınların yarısının sorunu başından aşkın çocuklar. Yani dert tasa çocuklar. Bir kadın diyor ki benim oğlum diyor e, Frankfurt'ta e, rehin aldılar. E, bunu bur buradan bulalım. Öbürüsü diyor benim e, kızı e, Mannheim'da e, Kafasını koptular, fotoğrafı budur, bulursanız e, poşete koyun gönderin. E, öbürü diyor benim o, efendim oğluma e, Düsseldorf'ta e, neon naziler, yanan sönen nazi yani neon nazi diyoruz. E, neon naziler e, e, dövüyorlar. E, onun e, babası da ne şerefsiz adam diyor, babası yana bağlanıyor. Allah senin belanı versin kadın diyor. Çocuklar böyle bir e, şeye geçiyor. E, bu, bu arada Amerikan tıraşlı kısa kızıl saçlı kozmopolit kadın, e, onun eskide bir kocası vardı, bir denktaşa benzeyen, elinde bağlamalı işte e, geldin mi geldin filan şarkılar söyler. Ondan bu yollarını ayırdı, sıkıldı çünkü Amerikan tıraşlı kozmopolit kısa e, kadın e, saçını ayırdı. At yavrum topu. Sağ ol çocuğum benim, evet. E, çocuklar bu kadın e, kendine böyle bir mecra belirlemiş. Yapma yavrum, çok ses yapıyorsun ama çocuğum bir durun yav. Miau. Miau. <laughs> Evet çocuklar, e, bu Amerikan tıraşlı kısa kozmopolit kadının şovunda bayılan ayılan. Ne zaman açıyorsun dışarıya biri amanın böyle olsa böyle bir çıkışlar dışarıya bir yansınlar ediyorlar çocuklar. E, çocuklar kickbox. Kickbox çocuklar, Orhan Ayhan e, alt e, aşağıdan e, süpürme vuruşuydu bilmem ne bir, bir muallak bir olay yani. Evet bu haftalık da bu kadar, e, yaşasın. E, programın adını bir haykıralım çocuğum.
Yaşasın medya saati.
Yaşasın medya saati değil mi?
Yaşasın medya saati.
Bağır bakalım programın adını.
Yaşasın medya saati.
Bir daha bağır.
Yaşasın medya saati.
Yaşasın medya saati, evet. Bu kızdan çok iyi medyacı olacak büyüyünce, çok çok iyi.